Merhaba arkadaşlar, Europa Universalis IV'de hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Tek toprakla hayatta kalma serisi. Bunu Kıbrıs'ta yapacağız. Ayrıca gösterdim az önce. Evet arkadaşlar, dediğim gibi. Hemen başlayacağız. Bir dakika. Game options. Evet arkadaşlar, böyle birisi daha iyi. Bunu alabiliriz. Bir düşünelim. Bunu mu alalım? Bunu mu alalım? Ailelerden %20 geliyor. Hmm. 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 Tamam. Biz bunu alalım arkadaşlar. %15 daha. Oradan %30. Tamam. Şimdilik bunu alalım arkadaşlar. Evet. Tek toprak kalacağız. Bakalım. Ne yapabiliriz? Hmm. Hmm. Tamam. Hmm. Bunların hiçbirini almayacağım. Evet. Öncelikle böyle yapalım. Tamam. Şimdi başlangıcımız daha iyi olsun diye böyle yapacağım. Evet. Kesinlikle başlangıcımız iyi olsun diye idea alacağız. Belki de almam. Öncelikle bunu şey yapalım. Devamımızı arttıralım. Sonra bunu arttıralım.
Evet. Tamam. Güzel. Ve seriye başladık. Stabilite artırıyorum. Doğru. Henüz para yok ülkede. Ve Korsan Cumhuriyeti'ne geçiş yapacağız. Bu Halep bölgesini yağmalayalım. Evet, bu bölgeyi yağmalayalım. Dediğim gibi ne olursa olsun tek toprak hayatta kalmaya çalışacağız. O yüzden güçlü bir donanmaya ihtiyacımız var. Ve bu açıdan bu bize daha çok yer uygun olacak. Öncelikle bu görev alabiliriz. Tamam. Bunu yapabiliriz. Evet. Affedersiniz arkadaşlar. Bir bakalım. Sonra da bunu yapalım. Bunu kısalım sonuna kadar. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Evet, oyunun sesine baktım. Tamamdır. Biraz daha uygun. Evet, bir yandan da şey yapacağız. Bu korsanlığı artıracağız bu bölgede. Nereden geliyor? Kralımız fena değil. Ama ardından gelen çok kötü. Onu böyle yapalım. Tamam. Anlaşıldı. Güzel. Ne durumdayız? Yani eninde sonunda isyan çıkacak burada. Eninde sonunda. Tamam.
Muhtemelen stability'den dolayı da izni kusura bakmayın arkadaşlar, bir hile daha yapacağım. Güzel. Bu daha iyi. Evet, bunu arttırabilirim. Stability yazsam iyi olacak. Affedersiniz bunlar için. Tamam, bunu hallettik. Dediğim gibi bu görevlerin tamamını yapmayı planlamıyorum. Bu seri böyle yapacağım, biraz daha challenge odaklı. Güzel, bölge yağmalanıyor. Bu da bölgeyi yağmalasın. Tamam. Güzel. Tamam. Ve bir kara ordusuna ihtiyacımız var gene de. Memlü'ye şey yapacağım. İlişkimizi bozmak istiyorum onunla. Böyle yapıyorum. Peki normalini atabiliyorum. İyi. Tamam. Bu puanı buraya aktaralım. 4 puan. Tamam. Bunu alalım. Bunu. Bunu alalım. Buradan da bunu alamıyorum. Biraz daha kralları da arttıralım diyeceğim. Neyse, adımını arttırayım. Tamam. Tamam. Buradan toplayalım. Evet, bunu yapmam pek doğru değildi ama oyun başı. Okey.
4 serisi kalmış, tamam. Güzel bir gemi daha yapacağız. Mükemmel. Oyunu hızlandırabilirim. Nasılsa yapacak bir şeyimiz yok. Güzel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bekliyoruz. Pirate şeyi için. Tamam. Bunun bize faydası olacak. Dediğim gibi şu anda beklediğimiz için bekliyoruz yani. Tamam. 12'ye 4 iyidir. Ve şu 7 gemiyi satabilirim. Yani silebilirim. Bu ekonomiyi biraz daha artıracaktır. Buraya galley ekleyeceğim. 7 tane. Ve böylelikle güçlü bir donanma oluşacak. Allah Allah. Niye? Bir dakika. Niye? Hangi sebeple? Anlaşıldı. Oyunun bu erken tarihinde Varakya tarihe karıştı. İyi. Ben de Osmanlı saldırı sandım. Ve bir yandan da Bizans'tan koruyabiliriz. Bir yandan da Patrik otoritesi artabilir. Tamam, bu isim gelir. Evet, bunu bir an önce yapmalıyız. 1450'ye geldiğimizde. Dediğim gibi acelemiz yok, o yüzden bekleyebiliriz. Tamam. Dediğim gibi oyunu hızlı ilerletiyorum. Şu anda beklemek dışında yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, biraz daha arttırabilirim. Nasılsa tek toprak yapacağız. Bu bayağı bayağı işimize geliyor.
Evet, iki seviye buraya artırdık. Böyle bayağı faydası var. Göstereyim. Bakalım. Durdurdum bunu göstermek için. Güzel. Tamam. Şimdilik buraya. Hangi ayda şey yapsam bilemiyorum. Yani 9, 4, 5 fena değil yani. Yani fena gelir kasmıyoruz. Biraz daha ordu yapabiliriz. Tamam. Aslında ben bu devleti farklı yerlere göndereyim. Komşularımıza göndereyim üçünü de. Nasılsa saldırmayacağız, etmeyeceğiz. Bekleyeceğiz. Ha, ilk ayda olarak Efsane alınabilir bu da. Fena bir fikir değil. Ama Efsaneyici yani bir bakalım Naval'la bilir mi? Yani fena değil. Aslında baya baya iyi. Bu Maritime Efsane alınabilir. Her ne kadar orduyu bu taraflara kuşatmayacak da olsak alınabilir tabi. Bir bakayım. Diplomatik alınabilir. Aslında Maritime lazım bu yüzden. Evet, Maritime'e bakalım. O yok. Onu almam. Evet, quantity alınabilir arkadaşlar uçağı. Quantity şart. Kesinlikle quantity alınabilir. Evet. Hem daha fazla ordu besleriz hem Galley Combat Ability alırız. Güzel, bir yandan da ordu talim yapıyor. Bakalım bu bölgede ne durumdayız. Aa, güzel. Güzel. Harika. Family Ties iyi.
Bakalım bize kimler saldıracak ya da ne yapacağız merak ediyorum. Tek toprakla ilk defa böyle bir challenge serisine başladım. Umarım güzel gelişir. Bir yandan da Tunus serisi devam ediyor. O da yavaş yavaş ilerleyecek. Ama bizim şu anda Memlük korumamızın altında olması iyi tabii. Evet. Bir bakalım ne yapabiliriz. Ben yavaş yavaş şey yapıyorum bunu. Azaltacağım. Bunu da kaldıracağım. Her an aha, Rönesans geldi. Yani her an bunu alabiliriz. Tamam, bu yapılabilir. Venedik'e gönderilebilir. Yani diplomat gönderme şansımız yok ama Kıbrıs sayıları oldukça iyi. Yani o yüzden bu bize bayağı faydası dokunacak dediğim gibi. Güzel, çok güzel. Bakalım böyle nasıl gidecek dünya. Ne kadar gelir var? Buna gerek yok. Nasıl tek toprak oynayacağız? Yani bu alınabilir. Bu alınabilir. Bir bakalım. Birazcık şey alınabilir. İki tık corruption. Buradan disiplin alacağız. Bakalım. Tamam, iyi. Oldukça iyi. Tabii bizim böyle bir özelliğimiz yok. Henüz yok. 1, 1, 2, 3. Böyle mi gidiyorduk? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sanırım bu bölgede yağmalayabiliriz. Zamanı geldiğinde. Korsan şey bize bayağı bir fayda sağlayacak. Bakalım ne kadar kaldı. Tamam. Oyunu hızlandırabilirim yeniden.
İyi. Evet, bir an önce 5. teknolojiye geçip açmamız gerekiyor. Bu şey binasını işte. Şu kıyı savunma binası, o çok işimize yarayacak. Evet, dediğim gibi orduyu sadece yani tehditleri engelleyebilmek için tutacağım. Ama asıl savunmamız donanma olacak. Özellikle Osmanlı gibi güçlere karşı donanma çok işe yarayacak. Evet, prestijimiz artıyor yavaş yavaş. Donanmanın limiti dediğim gibi doluyor. Güzel. Bayağı güzel gidiyoruz. Tamam. Yani tek savaşta kahraman yoktu Osmanlı bayağı agresif, bir bakalım. İkinci Mehmet var. Üçüncü Mehmet mi? Allah Allah. Ne? Tövbe tövbe. Tamam. Bastırırız. Bunun için orduyu açtım. Güzel. Bunu da alalım. Bu kendi kendine azalıyor. Evet. Hı. Tamam. Rönesans artıyor yavaş yavaş. Hı. Tamam. Güzel. İlk ID olarak dediğim gibi Maritime alacağız. Aslında naval alalım. Naval daha iyi. Yani bir an önce bu Galley Compatibility alalım. O çok işe yarayacak. Ben de Venedik'e şey göndereyim. Yavaş yavaş. Görevimizi tamamlayalım. Venedik burada. Ha. Bu sefer de bir tık fazla gibi oldu sesim. Aynen öyle. Böylesi daha iyi oldu. Güzel. Nihayet. Naval ID'yi alıyoruz.
Az kaldım. Bu niye art? Ha, şimdi artıyor. Osmanlı Bizans'ı saldırdı. Ve bizi çağırmadı bile. İyi. Bir dakika. Yavaşlıyoruz. Bunu yapalım. Tamam. Böyle. Güzel. Bunu arttırabiliriz. Şimdi buraya. Tamam. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bu bölgede yağmalanabiliyor. Burası uzak mı? Bu bölge yapılabiliyor. Ya burası bir bakalım. Too far away. 1. Bir de şuraya bakayım tekrardan. Yani burası da var. Hayır, benimdeki ilişki kasıyorum. Nasıl Osmanlı ilhak edecek seni? Tamam. Venedik'i yağmalayalım. Aslında Ceneviz olsun. Evet, Ceneviz yağmalayalım.
Güzel. Hemen artıya geçti. Aslında 0. Tamam. Doğru. Aa, estate yoktu. Doğru. Estate yoktu. Gidip Venedik'e göndereyim. Tamam. Madem görmüyor, o zaman İstanbul'u yapayım. Oldukça zengin bir bölge. Evet. Buraya Barkus bu şey 15'i tamamlayacağım, 15 yeterli olacak. Aslında orayı kısayım tamamen. Orada kısayım. Bunu tamamen kapadım. Güzel. 15 galeyin yeterli olduğunu düşünüyorum. Artık yani 15 ticaret gemisini artık galeyi kasabilirim. Tamam. Aa, Bizans tek toprak kaldı. Acaba vasal alır mıydık ha? Tamam. 1.40 geliyor. Yani şöyle yapalım. Kaleyi de kapatalım. Bir bakalım ayda ne kadar geliyor. Ayda 2 düke yakın. Tamam. Tamam. Bir ay 12 olsun. Tamam. Güzel. Nihayet bunu aldık, açtık. Bir bakalım İstanbul'da ne durumdayız? %10. İyi. Tamam.
Okey. Buraya iki gemi daha yapıyorum ve 18 tane de galley var. Ve şimdi 200 duka birikmesini bekleyeceğiz. Bunu komşulara gönderelim. Baya güzel gidiyoruz aslında. İyi geliştik. Yarım saat olmuş arkadaşlar. Bu bölümü bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.